Aren Haber'den hepinize merhabalar. H D P önceki M Y K üyesi Gülçin İsberk sürgünde bulunduğu Almanya'da yaşamını yitirdi. Halkların Demokratik Partisi H D P önceki dönem Merkez Yürütme Kurulu üyesi Gülçin İsberk sürgün bulunduğu Almanya'da hayatını kaybetti. Konuya ilişkin resmi Twitter hesabında paylaşım yapan H D P önceki dönem Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizden Gülçin İsberk'in sürgünde yaşamını yitirdiği üzüntüyle öğrendik. Mücadelemizden geri durmayan yoldaşlarımızın anısını yaşatacağımızı ve zafere mutlaka ulaşacağımızın sözünü yineliyor. Kendisine rahmet, ailesi ve yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.